Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de çilek reçeli yapacağım. Şimdi yeşil yerlerini temizleyeceğim. Sonra da gene e, şey, biraz suda bekleteceğim ama bunu. Şimdi yıkadım ama yoksa o üzerindeki o küçük küçük gözeneklerdeki o tohumlar kaybolmaz. Onun için onları biraz daha suda bekleteceğim. Sonra da çıkardıktan sonra da şekere yatıracağım. Yapım aşamasında görüşelim. Gördüğünüz gibi suda beklettim bir saat kadar. İki su yıkadım. Şimdi bir daha beklettim. Şimdi üçüncü suda da yıkayacağım. Şöyle güzelce yıkadım. Şimdi üzerine geçecek kadar şeker ilavesi yapacağım. Bir buçuk kilo çileğe bir kilo da şeker. Siz isterseniz bir buçuk da ekleyebilirsiniz. Daha kıvamlı olur. Ben fazla şekerliyi sevmiyorum. Şöyle üstünü geçecek kadar şekerini ilave ettim. Bir kilo dediğim gibi. Şimdi üzerine streç çekeceğim. Bir gece bekleyecek. Sonra da sabahtan kaynatacağım arkadaşlar. Yapım aşamasında görüşelim. Arkadaşlar demiştim ya, bir gece bekledi. Ertesi gün oldu. Bu arada hayırlı cumalar. Şöyle gördüğünüz gibi nasıl sulanmış. Şimdi ocağa gönderiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şimdi ocağa alıyorum. Böyle arkadaşlar fazla köpüğünü alıyorum ama çok aşırı değil. Dediğim gibi sönüyor çünkü. Arkadaşlar şimdi içinden alacağım. Şöyle süzerek köpüklerini iyice aldım ama tabii ki bitmiyor bunun köpüğü. beş dakika kaynasın, görüyorsunuz hafiften yumuşasın. İçinde bırakmayın sakın. Şimdi şerbeti iyice kıvam alana kadar kaynayacak. Görüyorsunuz şerbetini şöyle de aldım. İçinde bırakmayın yoksa ölürler. Sonra bunları kıvam aldıktan sonra onunla beraber de beş dakika kaynatacağım. Sonra sıcak sıcak kavanozlayacağım. Bakın arkadaşlar şimdi artık şerbetimiz oldu. Bu bile nasıl kıvamlı görüyorsunuz. Şimdi öbür şerbetimize bakalım. Şöyle görüyorsunuz bu da gayet kıvamlı oldu. Bu şimdi böyle duru gibi gözükse de daha kıvamlanır. Görüyorsunuz bekleyen şerbet nasıl kıvamlandı. Onun için çok kaynatmayın. Kararır. Güzel bir görüntü olmaz. Şimdi meyvelerin içine ekleyelim. beş dakikada öyle kaynatalım. Görüyorsunuz çok güzel bir kıvam var.
Görüyorsunuz içinden almasam bunlar ölecekti. Şöyle hafiften bir karıştıralım. Yeteri kadar köpüğünü aldım. Bunlar artık söner. Şimdi bekliyoruz. beş dakika sonra kavanozlarken görüşelim. Görüyorsunuz şöyle tutayım. Parlanıyor kamera. Bakın artık şır demiyor. Böyleyse tamam demektir. Dediğim gibi beş dakika kaynayacak. Şimdi şişeleyeyim. Şu cezve yardımıyla yaparsanız daha da kolay olur. Şimdi arkadaşlar sıcak sıcak şöyle şişeleyeceğim. Şimdi iki boş dolu şeklinde şey yapacağım. Şöyle ters çevirdim arkadaşlar. Hepsini bu şekilde yapacağım. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. üç kavanoz çıktı. bir buçuk kilodan. Şöyle size kıvamını bir göstereyim istedim. Gayet güzel. Daha sıcak arkadaşlar. Biraz daha soğusun. Kıvam daha da güzel olur. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atıp destek olursanız sevinirim. Afiyet olsun.